Tedirginsin. Sürekli kararını öteliyorsun. Bugün yarın deyip zaman kaybediyorsun. Fazla düşünüyor ve fırsatları kaçırıyorsun. Peki sana bir yöntemle bu sorununu çözeceğimi, çözeceğini önersem ne dersin? Hadi başlayalım. Biliyorsun, kararsızlık aslında insanı etkileyen, yaşamını etkileyen olumsuz bir durumdur. Aynı zamanda enerjini de tüketir. Ben bir noktada şunu fark ettim. Karar vermemek de aslında bir karardır. Fakat bana göre en kötü karar kararsızlıktan iyidir. Peki ne yapacaksın bu noktayı çözmek için, bu noktayı atlamak için? Sana şimdi pratik bir çözüm öneriyorum. on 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 metodu. Bu metodu, bu kuralı Harvard Business Review yazarı Suzy Welch popüler hale getirdi Amerika'da. on on ondan kastettiğim şu. Vereceğim bu karar on dakika sonra kendimi nasıl hissettirecek? on ay sonra hayatımda ne gibi bir değişiklik olacak? on yıl sonra ben hangi mevkide, hangi ortamda bulunacağım? Bu üç konuyu, bu üç sorunun sende yarattığı etkiler karar vermeni hızlandıracaktır. Çünkü sen bu soruları sorarak duygularla mantığı aslında filtre ediyorsun ve bir aşama kaydediyorsun. Bu nedenle bu soruların yararını, bu soruların senin hayatındaki etkilerini kısa zamanda görebileceksin. Örnek, iş değiştirmek istiyorsun. Belki on dakika sonra bu kararından korkacaksın, duracaksın. on ay sonra yeni bir işin rahatlığını hissedeceksin. on yıl sonra ise bu kararının hayatında önemli bir dönüm noktası olduğunu fark edeceksin. Karar vermek aslında geleceğini şekillendirmektir. O yüzden bence on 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 metodunu uygula, yararlarını göreceksin. Hem hızlı hem doğru karara giden yolun pratik bir çözümü olarak sana öneriyorum. Hoşça kal sevgili dostum. Kararlarında başarılar diliyorum.